Selam dostlar. Naber? Ben yine bir oyun oynadım, size anlatmaya geldim. Bu sefer çok öveceğim oyunu, çünkü çok beğendim. Oyunumuzun adı Potioncraft. Orta çağda, bir simyacıyız ve kırık dökük bir simya dükkanı alıp, adam edip, iksir falan satıyoruz. Oyunda bile geçim derdi. Neyse. En azından orta çağda peynir yüz lira değil. Dediğim gibi abi, biz bir simyacıyız. Kaderini aramak için yola çıkmış, acemi bir simyacıyız. Ama pek azimli biri değiliz sanırım, hemen bir kasabaya çöküyoruz. Kasabanın yakınlarında, terk edilmiş bir ev buluyoruz. Bak sen Allah'ın işine, evde herhalde bir simyacının eviymiş ki, çeşitli otların yetiştiği bir bahçesi, kazanıyla körüğüyle tam tekmil bir simya atölyesi, hatta bodrum katında, bozuk da olsa, gocuman bir simya makinesi var. Evi tamir edip, ortalığı bir silip süpürüp, evin bir kısmını dükkan haline getiriyor. Yeni kasabada, iksir dükkancıbaşısı olarak, yeni bir hayata başlıyoruz. Kaderimizi bulacağız diye yola çıkıp, dükkan açtık. Oyunda belirtilmiyor, ama Kayserili olmamız muhtemel. Baksana. Kaderimiz dükkan çıktı. Neyse efendim. Evin alt katında simya atölyesi bulunuyor. Bir kazanımız, kazanın altında, ateşi harlamak için bir körüğümüz, çok malzeme koyarsak, seyreltmek için bir su kepçesi gibi bir şeyimiz ve malzemeleri dövmek için, bir havanımız mevcut. Tezgahın karşısında da kafam kadar bir simya haritası. Bu odaya en son döneceğim, çünkü burası where the magic happens. Oyunun ana olayı bu oda. Döneceğiz buraya. Evin bir arka bahçesi var, her gün burada ot, mantar, bok püsür çıkıyor. Bunlar iksirlerimize malzeme oluyor. Her sabah gelip, buradan beleş malzemelerimizi topluyoruz, sonra bunlardan muhtelif iksirler yapıp, müşterilerimize kakalıyoruz. Burası mini bir ekranda gizlenmiş objeleri bulma oyunu gibi olmuş. Ama çok mini. Bulması çok kolay çünkü. Ama benim gibi, bir beleş tutkunuysanız, ki, beleşi kim sevmez, her sabah şevkle gelip buradan malzemeleri toplayabiliyorsunuz. Hem de beleş. Onun haricinde, buradaki malzemeleri tükettiyseniz, tükan kısmına gelen satıcılardan malzeme almanız gerek. Ama o paralı. Bunların beleş olduğunu söylemiş miydim? Tükan demişken evin o kısmına değinelim. Atölyenin sol tarafında, müşterilerin ve tüccarların geldiği, tükan kısmı var, müşteri geliyor, derdini anlatıyor, ona göre şifasını veriyoruz. Ustam şifa mı?
İsmail Ustam bilim yuvası kurmuş. Burada böyle ilaçlar hazırlıyor. Sen neler yapıyorsun burada? Bilimler mi üretiyorsun?
Aynen öyle.
Şifalar mı hazırlıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun?
Mesela bir hanım abla geliyor, ben günlerdir uyuyamıyorum. Var mı benlik bir şeyler diyor, olmaz mı ablacım, hemen bir uyku iksiri kaynatayım ben sana diyoruz, geçiyoruz atölyeye, ablaya bir uyku iksiri kaynatıyoruz, buyur ablam diyoruz, atıyoruz siftahı kasaya.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
İksiri kaynatıyoruz, buyur ablam diyoruz, atıyoruz siftahı kasaya. Öteki geliyor, ben cepçilik yapacağım, var mı sende bana uygun iksirin diyor, ona da bir hız iksiri, ya da görünmezlik iksiri kaynatıyoruz veriyoruz. Direkt söylemiyor bana şundan ver diye. Derdini söylüyor, biz çözüyoruz derdini. Hoş bir dokunuş bence. Bazen düşündürtüyor. Ulan buna ne iksir versem diye. Bu arada adamın niyetine göre de ünümüz değişiyor. Mesela cepçiye, hırsıza, ite köpeğe iksir verince, daha çok para kazanıyoruz, ama popülaritemiz düşüyor. Adımız çıkıyor, bu yavşak iti uğursuza iksir satıyormuş diye. İyi niyetlilere de tam tersi. Nispeten az para kazanıyoruz, ama popülaritemiz artıyor. İksircilik işi, denge işi. Müşteriyle pazarlık edip, üç beş akçe fazladan koparabiliyoruz. Bu pazarlık oyunu, doğru zamanda tıklamaca oyunu. Benim imleç, saniyede bir tıkladığı için, ben yapamıyorum bu pazarlık işini. Zaten gerçek hayatta da pazarlık yapamam ben. Pazarlık ne zaten a**ına koyayım. Bir ürünün veya hizmetin fiyatı bellidir. Ne diye adamına göre fiyat çekiyorsun? Yüksek fiyat söylemek nedir? Göt müsünüz? Allah'tan artık internet var da, maruz kalmak zorunda değiliz bu saçmalığa. Müşteri dışında, bir de tüccarlar uğruyor dükkana. Bunlar da çeşitli malzemeler satıyor. Dükkan için geliştirmeler falan da satıyorlar. Müşterilerden aldığımızı bunlara yediriyoruz yani. Dükkan kısmı da böyle abi. Gelelim Bodrum'a. Bodrum'da bozuk bir simya makinesi var, onu tamir edip, daha nitelikli iksirler falan yapacağız sanırım. Bilmiyorum, o kısmı açamadım daha. Galiba burada oyun sonu çok güçlü bir şey yapıp oyunu bitireceğiz. Abi hayat falan. Tamamen gamer sezgisi. Hiçbir fikrim yok. Salladım. Üst katta da, çatı katında yani, yatağımız var, günü bitirmek için burada uyuyoruz. Başka bir olayı yok çatı katının. Gelelim esas odamıza. Atölye. Burada bir kazan, bir havan, bir de körük var, sağda envanterden malzemelerimizi alıp, kazana atıp, karıştırıyoruz. Körükle altını harlayıp, iksiri pişiriyoruz. Eğer malzemelerimizi havanda döver de kazana atarsak, haritada daha çok yol gidiyor. Harita, oyunun esas olayı abi. İksir tezgahının tam karşısında, koca bir harita var, her malzeme, haritada belli rotalarda, belli yönlere doğru gidiyor. Havanda ezersek de, malzemenin haritada gittiği mesafe artıyor. Daha verimli hale geliyor yani. Biz bu haritada, belirli yerlerdeki iksir şişelerine ulaşmaya çalışıyoruz. Doğru yere gelince, vuruyoruz körüğün gözüne, oluyor sana çiçek gibi iksir. Tam ortasına denk getirirsek sağlam iksir, kıyısında köşesinde kalırsa zayıf iksir oluyor. Ona göre de para alıyorsunuz. Ne ka şifa, o ka akçe. Bir de bu haritada kuru kafalı, iskeletli yerler var, oraya sokarsanız, iksir piç oluyor. Başlangıç noktasına dönüyorsunuz. Malzemeler de havaya gidiyor. Zaten girmeyin. Ne işiniz var orada? Adam kemik koymuş, kuru kafa koymuş, girme diyor. Girme kardeşim. Ha bir de, haritada, iksirlere giden yollar üzerinde kitaplar var, bunları toplayarak, seviye atlayıp, beceri puanı kazanıyoruz.
Bu puanlarla da kendimizi geliştiriyoruz. Haritadaki görüş alanımızı, müşterilerimizden aldığımız meblağı falan artırıyoruz falan işte. Oyunun temeli bu harita. İki etkili iksir falan yapabiliyoruz, daha uzaklara gittikçe daha garip iksirler çıkıyor falan, habire bunu da katayım, şu tarafa da ilerleyeyim, bakayım orada ne varmış diye, habire deneme yanılmalar yapıyoruz. Görsel olarak ise çok tatlı bir teması var. Ortaçağ kitabı gibi tasarlamışlar. Sanki eski bir kitabın içinden fırlamış gibi çizimler. Seçim çok güzel, uygulama da çok güzel. Beğendim. Çok hoşuma giden bir estetik zaten. Rönesans öncesi diye mi geçiyor bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda aydınlatsın. Bizim minyatürler gibi işte. Hoş bir tarz. Abi genel olarak, ben çok çok beğendim oyunu. Oynadığım en chill oyun olabilir. Müşterinin süre sınırı yok. Sen kovana kadar bekliyor orada. Oyunlarda angarya işler, inanılmaz dinlendirici oluyor. Açacaksın abi arkaya bir podcast, saatlerce havanda mantar dövüp, kazan karıştıracaksın. Müthiş rahatlatıcı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben gözümle havan dövmeme ve göz kaslarımın a**ına koymama rağmen, saatlerce zerre sıkılmadan oynadım. En son gözüm şaşı kalacak diye kapadım. Yoksa oynardım daha dev keyif alarak. Oyun zaten sıfır nokta otuz beş zurna dürüm. yirmi beş T L. Para değil. Gerçi ben en son Amazon Prime on T L dedim, aynı hafta zam geldi. Benim maşallah dediğim üç gün yaşıyor. Ona göre. Bence alın oyunu atın kenara. Oyuna puanım, on üzerinden, kaderimi arayacağım diye yola çıkıp ilk bulduğu kasabaya çöken simyacı. Eğer oyunlarda angarya işleri seviyorsanız, saatlerce ot dövüp kazan körükleyebilirsiniz. Neyse ben gideyim de gözüm önüme akana kadar iksir yapmaya devam edeyim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Abone olursanız, dükkana gelince bir oralet iksiri ısmarlarım size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Gözüyle havan döven Hawking kaçar. Öptüm bay.